Merhabalar arkadaşlar. Evet, bugünkü konuşamadım. Bugünkü videomuzda geçen yıldan kalma doğum günü hediyemi açacağım. Şimdi hediyemizi alalım. Hediye de kitap arkadaşlar. Ben bunu açamamıştım. Yani açamamıştım değil, aslında açardım da. Dedim ben uzun zamandır kanala video çekmiyorum. Bari dedim en azından hani video olsun diye en azından bu hediyemi açayım diye düşünmüştüm. Şöyle bir saniye. Evet, göstereyim mi gösteremem artık. Aboubakar'ın kitabı bilenleriniz vardır belki. Beşiktaşlı olduğum için. Büyük poster futbolcu kartı, sticker hediyeli. Acaba içinden çıkacak mı? Ve bu arada ben video başlamadan önce bıçak almayı unutmuşum. Onunla neyse ben hallederim diye düşündüm. Videonun başında nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Şu kalemi de ne olur ki? Kitaba da zarar vermek istemiyorum. Oğlum ben bunu nasıl açacağım ya? Vallahi kitaba zarar vermeden açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizi uzun zamandır videosuz bıraktığım için özür dilerim. Ne yapayım? Video çekemedim. Fırsat bulamadım. Hani ev bomboş olacak şekilde öyle video çekmek istedim ama öyle nasip olmayınca ev dolu şekilde çekiyorum. Ya of ya, ben niye bıçak almadım ya? Arkadaşlar siz beni bir saniye bir bekleyin. Yani 2023 yılı güncel bilgileri ve istatistikleriyle, yani 2021'den, 2023'ten 3'teki bilgilerden Aboubakar'ın. Arkadaşlar siz beni bir saniye, bir dakikalığına bekleyin. Ben hemen bıçak alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bıçağımızı şöyle Miva bıçağı, Miva. Ay yüzü. Bu arada arkadaşlar isim yine iş başında, bir tane kanal var. O da Şükrü'nün kanalı. Onu ben söyleyemedim. O hep kanallarında benim kanalımı söylüyordu. Şimdi ben de kendi kanalımda söyleyeyim. Onun abone olun. 21 abone oldu o da.
Yani çocuk, yani ben kanalımı yeni açtım. Hızlıca abone ulaşamadım 20'ye falan. Çocuk birkaç günde hemen 20 abone, 21 abone ulaşıyor. Ben de dün gördüm. Kitaba bu arada çok fazla zarar verdim. Çizdim ettim. <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım. Hastayım dedim hani öksürüyorum. Aboubakar attığı gollere bakar. Şimdi ben şunu şey yaptım çok. Şundan dolayı heyecanlıyım. Emre Sarıkuş yazmış galiba. Büyük poster diyor. Ben Lionel Messi'nin posterini astım. O da dolabın arkasında kaldı. Tabi dolap koyulmadan önce asmıştım. Oo. Sayfaya bakın, 12. sayfayı açtım rastgele. Bir şey çıktı. Şöyle biraz bir şey. Açıyoruz. Bakmayın. Açamadım lan. İçinden bir şeyler düştü. Oha, Aboubakar'ın kartı düştü. Sticker da düştü. Üf. Ben bu sticker'ı benim sticker'ı güzel bir yere asmam lazım. Hele hele kartı çok beğendim. Bunu kılıfımın arkasına koyacağım. Ben bunu merak ettim ama buradaki olayı ben. Abi bir yere açıyorum, beyaz bir şey çıkıyor galiba, şimdi geliyor. Üf üf arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ben bunu şimdi kaçtım ama ne yapacağım hiç? <coughs> Neyse. Şahane sahanenin sahanının yıldızları. Üf. Ben bunu nereye asacağım? Abi kartıyla şu benim çok fazla hoşuma gitti. Bir şöyle bir şey var. Ya bu posteriyle aynı arkadaşlar. Posterinin küçüğü, bu da biraz vücudunu yaklaştırmışlar. Burada da kartı Dirmire Paç diyor. Pas 71. Burada İngilizcem hiç yoktur. Aboubakar. Kartı düştü. Ben zannettim Beşiktaş'ın bütün oyuncuları var. Ama olsun, yine de sonuçta çıktı. Ben sayfa sayfa çıkıyor zannettim. Şey ama bir sayfada çıktı. Onu da tekte bulunması becerdiyse.
Evet. Şöyle. Fotoğraflar da var. Ama Aboubakar burada başka bir takımda. Neyse okuyunca öğreneceğiz arkadaşlar. Yani ben de Neymar da var. Bakın şöyle bu çok kalın lan. Bu kaç sayfa? Bir saniye. Benim adım Neymar. Bu 180 sayfa. Bende Cristiano Ronaldo da var. Hatta bakın Lionel Messi kitabı. Şu çok fazla sallamıyorum. İçinde sahte dolarlar var. Onun posterini de bakın şu arkamdaki dolabın hemen arkasında şunun. Gözüküyor mu? Bir yerde gözükmüyor. Benim adım bu 108 sayfalık Ronaldo 182 sayfa benim adımı Neymar. Lionel Messi'ninkini tam bilmiyorum. Ronaldo'yu ben bitirdim. 124 sayfa. Bu kaç sayfa? <coughs> Sözlük diyor lan bana. Porto diyor. Joton. Bu ne? Cevaplar. Ha bununla galiba arkadaşlar. Ha bilgilerini ölç. Bilgilerini ölç var. Arkada cevap anahtarını koymuşlar. Cici oldum. Bakayım. Neler var? Ronaldinho, Goton Spor. Joton'muş lan. 13 gol mü? Brezilya. Salla gitsin. Ben bunu bir gün okurum. Şu an arkadaşlar nedense hiç video sonlandırasım gelmiyor ve bir o kadar çok da karnım acıktı. Şimdi ben bu koca gidip posteri nereye asacağım? Şöyle bir açayım bir saniye. Bir açayım bir. Burada Lionel Messi'ninkini de kitap fuarından aldım. Acaba şöyle şuraya sıyar mı? Sıyar. Ama ben niye salak gibi sıyıyorum? Sıyar. Sığar da sığmasına. Çok ya kafası gözükmez. Ben bunu başka bir yer. Şöyle şuraya assam lan. Bakayım.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı da unutmazsanız çok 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 sevinirim. Oğlum burada da ne bileyim cık şöyle şık bir yerde durması lazım. Lionel Messi'nin yanına şu dolabın olduğu yerde eskiden benim şeyim vardı. Yatağım vardı. O yüzden bilerek Lionel Messi'nin posterini ben oraya astırdım babama. Aha, kapatmasını unuttum. Her neyse. Benim bunu acilen bir yere bulmam lazım. Asmak için. Şu bu stickerlarını arkadaşlar nereye yapıştırayım şunları? Kılıfımın arkasına mı sizce yoksa nereye asabilirim? Yoksa masama mı yapıştırayım? Yorumlara yazınız. Yazın. Bir ihtimal kılıfımı yapıştıracağım gibi ama siz en çok hangi yorum gelirse, eğer masana yapıştır gelirse en çok hangi yorum gelirse ona göre yapıştıracağım. Ronaldo'm da hazır bitmişti. Onu da şey yaparım. Abubakar'ı okurum. Kartı da çok şık. Bunu da bir yere koyarım. Şimdi bunları videodan sonra bunların hepsini arkadaşlar İngilizcesini çevirtireceğim. Ne yazıyor, ne yazıyor? Ne yazıyor, ne yazmıyor diye bakacağım. Burada arkadaşlar belki ben sürekli hafta sonu video çekebilirim. Hafta içleri hem de okul olduğu için telefon bakmamız yasak oluyor genellikle. El onu bir saniye. Kitap şimdi daha yeni olduğu için zor zor açılıyor. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar'ın kimliği. Oğlum adam kendi kimliğini niye oysun? Sesli bir şekilde okuyayım, siz de merak etmişsinizdir. Adı Vincent Pate Abu Bakar. Doğum tarihi 20 Ocak 1992. Doğum yeri Garo o Kamerun.
Boyu 1.84. Vah dedemin nalı. Bana yüksek geldi nedense. Mevki santrofor. Milli takımı Kamerun. Tabi adam şimdi doğduğu ülkesinde milli olarak girer ya. Ben de Türkiye'ye girerim. Oynadığı kulüpler: Coton Spor Valan Cines. Arkadaşlar İngilizce olduğu için okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Durum. Lorient, Porto, Beşiktaş, Al Nassr. Güncel kulübü Beşiktaş. Siyah beyaz Beşiktaş. Şimdi şunları koyayım. Başlangıcına. Bıçağı şimdilik bir de götürmesi var. Bu da meyve bıçağı, meyve. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün işte video çekebildik sonunda yani çektim video. Çünkü bakıyorum hani videom çok az. Hani millet benden video bekliyor. Geçen yıldan beri video atmıyorum. Ondan da geçen yıldan beri video atmıyorum. Neyse bıçağı çok fazla göstermeyelim. Ama bayağıdan beri video çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Onu da neden mi? Onu bir sonraki videomda söyleyeceğim. Onu kapatırım. Ondan sonra söylerim. Birkaç tane video çekmem şart benim. Michel Part. Michel Part. Her neyse arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne diyecektim? Hem kanala abone olun hem like atın hem de videolara yorum yazın. Hangi türde bir video çekeyim. Bir de bildirim mi zildirim mi ne tuşuna basın. Tüm yazıyor da basın, orada haberdar olun yani video çektiğiniz zaman orada size gösteriyor işte mavi nokta yanına bir şey yazıyor, ne yazıyor hatırlamıyorum tam net. Her neyse, hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.